Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik ve isti'ane. Bir önceki dersimizde ikinci e, babı ele almıştık ve şöyle demiştik. El babü sani fe'ale yef'ilu mevzunuhu darabe yedribu ve alametuhu en yekune aynu fi'lihi meftuhan fil madi ve meksuren fil gabiri ve binauhu litta'diyeti galiben ve kad yekunu lazimen misalul müteaddi darabe zeydun amran ve misalul lazimi celese zeydun olmak üzere zikir etmiştik. Bugün ise ikinci babla alakalı birkaç tane fiil göreceğiz. İlk fiilimiz C, L, S. Şimdi burada hemen bir bakalım. Bizden ne öğrenmiştik? Önceki, de, önceki evvelki derslerimizde önemli olan hususlardan birisi fa'el fiil, aynel fiil ve lamel fiil. Bir onları ele alalım. C L S'de hangisi fa'el fiildir? Cim harfi. Hangisi aynel fiildir? Lam harfi. Hangisi lamel fiildir? Sin harfi. Bu nasıl yapıyorduk? Altına bir küçük bir feale bir geniş yazıyorum ki tam otursun. Feale yazıyoruz. F C'nin karşılığında, ayın lamın karşılığında, lam ise sinin karşılığında. Bu sebepten dolayı ne demiştik? Cim harfi burada fael fiil, lam harfi burada aynel fiil, sin harfi ise burada nedir? Lam el fiil olduğunu zikir etmiştik. Ve dedik ki ikinci babda alameti olarak en yekune aynu fi'lihi, aynel fiil olması lazım gerekiyor. Burada lam. Ne olacak? Meftuhan, fethalı olacak. Fethalı ama nerede? Fil madi, fiil mazı fethalı olacak. Fiil mazı celese, aynel fiili fethalı mı? Fetha. E o zaman fail fiile lamel fiil ne olacak? Bunu söylemiyor. Buna şu cevap veriyoruz. Fiil mazi binayı malumlarda fa'el fiille lamel fiil her daim neydi? Fethaydı. Her daim bu böyledir. Bu kural değişmez. Ama meçhule değişir. Meçhulde farklı çünkü. Şimdi bunu biliyoruz. Dedik ki aynel fiili fiili mazide fethalı olacak. Olmuş mu? Olmuş. İşaretliyoruz. Şimdi bunun fiili muzarisi ise yecli su olarak geliyor. Bizim alametimiz neydi ikinci babın? Şu boyutta zikretmiştik. Ve alametuhu en yekune aynu fi'lihi meftuhan fil madi ve meksuran fil gabiri. Ve fiili muzarede ise meksur olmak zorundadır demiştik. Burada bakıyoruz. Burada fa'el fil hangisi, aynel fil hangisi, lamel fil hangisi?
Buradaki Y harfi, başındaki Y harfi harf-ı mudaraat diyoruz. Bu muzarat harfidir. Cim fa'el fiildir. Lam aynel fiildir. Sin ise lam el fiildir. Ve demiştik kural olarak aynel fiilimiz fiili muzaride meksur olmak zorunda. Meksur olarak gelmiş mi? Gelmiş. Bitti. O zaman hüküm olarak ne diyoruz? Celese yeclisu fiilimiz ikinci babtan gelmiştir. Ama hangi ikinci babtan? Sülasi mücerretler için olan ikinci babtan gelmiştir. Celese ve yeclisu bu babtandır. Bu bitti. İkinci misalimize geçiyoruz. Da, ra, be. Tabii ki de diğer misallerimizi biraz daha hızlı yapacağız. İlk misalde biraz da tafsilatlı işin içine girdik. Biraz daha hızlı yapacağız şimdi. Darabe. Ne demiştik? Dat harfi her daim fetha, B harfi her daim fetha, Ra harfi nedir? Aynel fiilimizdir. Bu da fetha olmak zorunda ikinci babtan olabilmesi için. Baktık ki ikinci babtan, yani özür dilerim, baktık ki aynel fiilin harekesi fethalı. Dedik ki iki ihtimal var. Ya birinci bab olabilir ya da ikinci bab olabilir. Birinci bab neydi? Feale yef'ulu mevzunuhu nasara yensuruydu. İkinci bab neydi? Feale yef'ilu. Bakın fiili mazileri bir, bir yani. O zaman diyoruz ki bu kısım, tek bu kısmı görmekle diyoruz ki iki ihtimali var. Ya birinci bab olacak ya da ikinci bab olacak. Başka ihtimalimiz şu an gözükmüyor. Çünkü biz şu an sadece birinci bab ve ikinci babı öğrendiğimiz için. O zaman diyoruz ki fiili muzarisine bakalım. Fiili muzarisi nasıl gelmiş? Yed ribu olarak gelmiş. Eğer yedrubu olarak gelseydi birinci bab olacaktı. Yedribu olarak geldiği için ikinci babtan geldiğini söylüyoruz. Burada aynel fiil hangisidir? Yine ra harfidir. Demek ki celese yeclisu nasıl ki ikinci babtan gelmiş ise darabe yedribu da ikinci babtan gelmiştir. Bu da bitti. Şimdi ise feale fiiline bakalım. Manalarını da verelim. Celese oturdu, yeclisu oturuyor, darabe vurdu, yedribu vuruyor. Feale yaptı, yef'ilu yapıyor. Şimdi bu kısma baktığımızda feale, fe, fa'el fiil, ayn, aynel fiil, lam, lamel fiil. Bu ve bu her daim fetha olduğunu söyledik. Aynel fiilimizin harekesi ise fetha. Kaç tane ihtimalimiz var? Ya birinci bab ya da ikinci bab olacak. Değil mi?
Birinci bab olursa fiil-i muzarisi yef'ulu olarak gelir. İkinci bab olursa fiil-i muzarisi yef'ilu olarak gelmek zorundadır. Bakıyoruz fiil-i muzarisi nasıl gelmiş? Yef'ilu. Aynı darabe yedribu, aynı celese yeclisu gibi gelmiş. Hüküm olarak ne diyoruz? Bu da ikinci babtan gelmiştir. Aynı şekilde, aynen keza yani. Sülasi mücerrettir yani. Bir celese gibi, yeclisu gibi. Yaptı, yapıyor manasında. Hamele taşıdı, yahmilu taşıyor. İlk harfin harekesi her daim fetha, son harfin harekesi her daim fetha. Aynel fiilimiz burada mimdir. Fetha üzerine gelmiş. Bir ya da ikinci bab olacak. İki tane ihtimalimiz var. Fiil-i muzaresi yahmilu. Aynel fiili kesr olarak gelmiş. Diyoruz ki bu da ikinci babtır. Bir sonraki fiilimize geçiyoruz. Ra, C, A. Bu her daim fetha. Ayın her daim fetha. Aynel fiili fethalı olunca kaç tane ihtimalimiz oluyor? Şimdiki şu anki bilgilerimiz ile bir ya da ikinci bab olacak. Fiil-i muzaresine bakıyoruz hemen bunun. Yerci'u olarak gelmiş. Aynel fiil burada hangisidir? Cim harfidir. Kesre olarak gelmiş. Ve diyoruz ki bu da nedir? İkinci babımızdır. Sülasi mücerrettir. Son misalimize bakıyoruz. Özür dilerim manasını verelim. Raca'a döndü. Yerci'u dönüyor. Son misalimize baktığımızda ise sabera sabretti. Yesbiru sabr ediyor. Sabera. İlk harfi fetha, son harfi fetha, ortadaki harfi fetha. İlk harfi son harfi ne için fetha? Her daim fetha oldukları için. Tafsilatına inmiyorum. Yüksek kitaplarda zaten bunun tafsilatını okuyacağız. Niye böyle, nasıl olmuş diye. Burada tek bunu bilmemiz yeter. İlk ve son harfi fetha olacak. Fiil-i mazi binayı, binayı malumlarda. Orta harfi fetha gelmiş. Ya birinci bab olacak ya da ikinci bab olacak. Başka bir bab olma ihtimali yok. Şu anki bilgilerimiz ile. Fiil-i muzarisi nasıl gelmiş? Yes, bi, ru. Aynel fiili hangisidir? Burada aynel fiili B harfidir. B harfi nasıl gelmiş? Kesre olarak gelmiş. O zaman ne diyoruz? İkinci babtan gelmiştir. Şayet birinci babtan gelmiş olsaydı sabara, sabera, yesburu olarak gelmek zorundaydı. Ama ve lakin sabera, yesbiru olarak geldiği için diyoruz ki bu da ikinci babtandır. Ve bu babın binası neydi? Litta'adiyeti galiben. Genellikle müteaddi içindi. Fakat yekunu lazimen, bazen ise lazım için olabiliyor. Yani buradaki fiilimizin bazıları lazım için ve bazıları ise nedir? Müteaddi için olabiliyorlar. İkinci babımız da bu kadardı. İnşallah Bir sonraki dersimizde ise üçüncü babımızı ele alacağız. Orada özel ek bir kural daha gelecek. O ek bir kuralla daha da her şey güzelleşecek ve o zaman bir dahaki fiillerde, bir dahaki misallerde üç tane ihtimalimiz olacak. Lakin birinci babı bitirdikten sonra misallerimizi hep birinci babdan örnekler getirdik. İkinci babı bitirdikten sonra misallerimizi hep ikinci babdan örnekler getirdik. Üçüncü babı bitirdikten sonra misalleri karışık yapacağız. Hem birinci babtan misaller olacak, hem ikinci babtan hem de üçüncü babtan daha da rahat anlaşılabilmesi için, idrak edilebilmesi için, tam bir şekilde kavranılması için. Bugünkü dersimizde buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin.